İş dünyasından herkese merhaba, ben Ekin Olcayto. Ekol T V ekranında başarılarıyla ilham veren girişimciler, vizyoner liderler ve sektörün duayenleriyle birlikteyiz. Onların deneyimlerinden, başarı hikayelerinden ve iş dünyasına dair önemli bilgilerinden ilham alacağımız bu özel bölümde iş hayatının zorluklarını, fırsatlarını ve başarıya giden yolları masaya yatıracağız. İş dünyasının renkli ve rekabetçi atmosferini konuklarımızdan dinleyeceğiz. Eğer hazırsanız İş Dünyası başlıyor. Ağız ve diş sağlığı genel sağlığımızın ayrılmaz bir parçası. Sağlıklı dişler ve güzel bir gülümseme sadece estetik açıdan değil, aynı zamanda fiziksel ve psikolojik sağlığımız için de büyük önem taşıyor. Yaren Karadeniz, ağız ve diş sağlığı alanında büyük bir özveriyle çalışan başarılı bir diş hekimi. Hastalarına en iyi hizmeti sunmak için sürekli kendini geliştiren, yenilikleri takip eden ve mesleki etik değerlere önem veren bir profesyonel. Onun deneyimlerinden ve başarılı sırlarından ilham alalım.
Hastalar belli periyotlarda bize geldiklerinde çok daha başarılı, çok daha minimal işlemlerle tedavileri tamamlıyoruz. Ama genelde diş hekiminden çok korktuğu için uzun zamanlar gelmeyip, ihmal edip geldiklerinde daha çok cerrahi işlemler, kanal tedavileri, implant tedavileri gibi süreçlere yöneliyoruz. Yaş farkları olmaksızın hastalar arasında bile çok ciddi farklar gözlemliyoruz. E, genetik olarak hastalara aktarılan e, eksik diş durumlarıyla çok karşılaşıyoruz. Hiç oluşmamış dişler, özellikle yirmilik dişler. Şu an sömestr dönemindeyiz. O yüzden e, çok fazla çocuk hastamız var. Sindirim ağızda başlıyor. Bu e, herkesin bildiği klasik bir cümledir aslında. O yüzden bir dişimiz bile eksik olduğunda kesinlikle ağzımızın tüm dişlerini tamamlamamız gerekiyor. iki bin yirmi senesinde Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. E, mezun olduktan sonraki ilk dönemlerde çeşitli poliklinik ve muayenehanelerde çalıştım. E, aslında bu süreçte e, hastaların, insanların size güvenmesinin ne kadar değerli olduğunu tecrübe etme fırsatımız oldu. Bu bağlamda değerli meslektaşım Süleyman Arslantaş'la birlikte e, hastalarımıza en iyi hizmeti vermek için kendi polikliniğimizi açmaya karar verdik. iki bin yirmi dört yılından beri de, Ağustos ayından beri de aktif olarak hizmetteyiz. E, diş hekimliğini seçmem de aslında çok çocukluk yıllarında değil de bir aile dostumuzun e, polikliniğinde stajlara gitmemle başladı aslında. O dönemde biraz merakım başladı. Daha sonrasında da tercih zamanı diş hekimliğini tercih ettim. Mutluyum aslında. Yani insanla uğraşılan her meslek zordur. Ama zaman içerisinde biraz da tecrübe edinerek aslında yolun daha başındayız ama e, tabii sevmeye başladık artık insanlarla e, uğraşmak, onların dertlerini dinlemek tabii ki mutlu ediyor bizi.
Genel olarak hastaların en çok geldiği ve bizim en çok aslında sıkıntı yaşadığımız durum diş hekimi korkusu ve ihmalkarlık. Ee, aslında hastalar belli periyotlarda bize geldiklerinde çok daha başarılı, çok daha minimal işlemlerle tedavileri tamamlıyoruz. Ama genelde diş hekiminden çok korktuğu için uzun zamanlar e, gelmeyip, ihmal edip geldiklerinde daha çok cerrahi işlemler, kanal tedavileri, implant tedavileri gibi süreçlere yöneliyoruz. Aslında bu konuda çok şikayetçiyiz, çok uyarıyoruz hastalarımızı ama e, bu bir alışkanlık tabii ki. Yaş farkları olmaksızın hastalar arasında bile çok ciddi farklar gözlemliyoruz. E, genetik olarak hastalara aktarılan e, eksik diş durumlarıyla çok karşılaşıyoruz. Hiç oluşmamış dişler, özellikle yirmilik dişler. E, evrimleşmenin bir teorisi olarak aslında çoğu hastada artık yirmilik dişlerin oluşmadığını gözlemliyoruz aslında. E, bunun gibi çene darlığı durumları, bu tarz şeylere aslında biz e, süreç olarak, e, genetik olarak aktarılmış bu tarz şeyleri çok e, rahat ve çok sık şekilde gözlemliyoruz. Bunun dışında e, en çok rastladığımız ve şaşırdığımız şey aslında e, elli yaşında bir hastamız e, hiç dişini fırçalamadığını söyledi ama ağzında hiç çürüğü yoktu mesela. Hani biz buna çok şaşırmıştık ama tüm bakımlarını yapan bir hastamızda ise e, diş çürükleri, sıkıntılar, diş taşı, diş taşı problemleri, bunlarla çok rast, e, sık karşılaştık. E, mesela bu tarz şeyler aslında hep mine tabakasının kalınlığı, hastadan hastaya, bunların hepsi aslında e, dişin yapısıyla alakalı şeyler. Benim mesela ağzımda hiçbir yirmilik dişim oluşmamış. Ee, çok mutluyum bu konuda. Hiç dişimi çektirmek gibi bir sıkıntı, bir problem yaşamadım aslında. Çok şanslıyım bu konuda. Ee, bu bir sıkıntı değil, artık genetik olarak aktarılan bir şey. Artık ebeveynlerde de yirmilikler oluşmamaya başladığı için e, çocuklarda da yavaş yavaş artık oluşmadığını gözlemliyoruz. Süt dişleri çok önemli. Biz bu konuda ebeveynleri aslında çok bilgilendirmeye çalışıyoruz. Onları aslında bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Daimi dişler alttan geleceği için aslında çok önemsemiyor bazı ebeveynler. Zaten alttan yeni dişi gelecek, çok bu dişin tedavisini yaptırmak istemiyorlar ama bu süt dişlerinde ilerleyen çürük durumunda eğer ki dişler süt kanal tedavisi yapmasını gerektirecek kadar bir iltihap oluşturursa alttaki daimi dişimizde çok ciddi sıkıntılar oluşuyor. Bu dişler lekeli ya da şekli bozuk olarak sürebiliyor ağzımıza. Süt dişlerinin en önemli özelliği aslında yer tutucu görevi görmeleri. Bu, bu bağlamda aslında ebeveynler çocukların süt dişlerinin çekilmesini çok önemsemiyorlar, zaten yenisi gelecek diye. Fakat bu dişleri erken çektiğimiz durumlarda süt dişleri yer tutucu görevini göremediği için çenede çapraşıklıklar, çene darlıkları gözlemliyoruz. O yüzden kesinlikle çocuklarınızı ilk dişlerini görmeye başladığınızdan itibaren lütfen getirin. Belli aralıklarla hem bize alışmaları açısından çok değerli.
Ya aslında biz buna çok karşı değiliz. Hani e, ebeveynlerin diş çekmesi, çocukların kendi dişini e, hafif sallandırarak çekmesi. E, çünkü belli bir noktaya kadar zaten bu dişlerin doğal işleyişi. Alttan daimi dişler geldiği sürece üstteki süt dişlerinin kökünü eritiyor ve sallanmalar başlıyor. Biz çok müdahale olmak istemiyoruz. Fakat belli bir iltihap durumu oldu, çürük durumu oldu. Bu sefer dişin kökleri eriyemediği için bizim müdahale edip çekmemiz gerekiyor. Yani onun dışında doğal yollarla çekim yapabilirler, sıkıntı yok. Şu an sömestr dönemindeyiz. O yüzden çok fazla çocuk hastamız var. Aslında çok korkarak geliyorlar. O yüzden geldikleri zaman biz ilk başta zaten baş başa içeri girmek istiyoruz. Ebeveynlerin varlığında çocuklar hemen nazlanabiliyor, ağlamalar başlıyor. Biz baş başa kaldığımızda önce sohbet ediyoruz. Daha sonrasında ben onlara aletleri tanıtıyorum, aynayı gösteriyorum. İşte şununla su gelecek, böyle işte hortumla su çekecek. Biz bu şekilde şakalar, komiklikler yaptığımız sürece tüm tedavileri çok güzel ilerletiyoruz. Aslında bize en çok gelen soru elektrikli diş fırçası mı, manuel mi kullanalım, nasıl kullanalım? Aslında çok basit düz bir fırça istiyoruz hastalarımızdan. Bunun amacı da dişin fırçasının içerisinde farklı materyaller olduğu zaman dişe eşit kuvvet uygulanamıyor aslında. Bu yüzden çok basit bir fırça istiyoruz ve fırçalama yaparken kesinlikle çok bastırılmasını istemiyoruz. Bu da dişlerde aşınma yapıyor aslında. Çok yumuşak fırça da istemiyoruz. Bu da çok detaylı, gerekli temizliği sağlamıyor. Orta sertlikte bir fırçayla dişten, diş etinden dişlere doğru bir süpürme hareketi istediğimiz tek şey aslında. Sindirim ağızda başlıyor. Bu herkesin bildiği klasik bir cümledir aslında. Bizim gözlemlediğimiz, ondan yine örnek vererek devam edeyim. İmplant hastalarımızda, eksik dişleri olan hastalarımızda yeterli öğütmeyi sağlayamadıkları için mide problemleriyle gelmeye başlıyorlar bu sefer. O yüzden bir dişimiz bile eksik olduğunda kesinlikle ağzımızın tüm dişlerini tamamlamamız gerekiyor. Benim son söyleyeceğim şey aslında çok klasik olacak. Erken teşhis, erken tedavi diyoruz. Hastalarımız lütfen tedavilerini, kontrollerini aksatmasın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Bu haftada iş dünyasının sonuna geldik. Konuklarımızla birlikte iş hayatının zorluklarını ve başarıya giden yolları konuştuk. Umuyoruz ki programımız sizlere de ilham vermiş ve iş hayatınızda yol gösterecek bilgiler sunmuştur. Önümüzdeki hafta yeni konuklar ve yeni hikayelerle yine Ekol T V ekranında aynı saatte birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.